Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Ne çekiyoruz kanka bugün?
Epic Mini Games.
Epic Mini Games. Ne yapıyoruz bunda?
Evet.
Amaç ne?
Amaç böyle yeni şey yerler geliyor ve orada amaçlar oluyor. Onları, hedefler, onları yapınca kazanmış oluyorsun.
Hedefler.
Günlük gör.
Mini oyun seçildi. Perili koridor. Haritası. Rainbow. Oyuncular on saniye içinde ışınlanacak diyor. Işınlanacak mısın sen de?
Burada amaç ne acaba?
Bilmiyorum ki. Perilerden mi kaçacaksın yoksa perileri toplamaya mı çalışacağız?
Ne yapacağız?
Kapı dokuz saniye içinde köşkten çıkış yolunu bulan ilk oyuncu ol. Ha, çıkış yolunu bulacaksın herhalde perilere falan yakalanmadan.
Ha, anladım.
altmış saniye içinde kilitlenecek köşkten çıkış yolunu bulan ilk oyuncu ol.
Rastgele gidiyorum ben bu.
Evet. Perilere yakalanırsan ama herkes bir yere gidiyordu. Bakalım neler olacak. Bu olmadı. Bu duvar olmadı. Oha.
Anne! Anne!
<laughs>
Burası açılmıyor. Ama ne anne dedim.
Korktun.
Aa, buradan da anneciğim çıkmış.
<laughs> Orada da birisi var.
Bu. Yok, bu da değil. Ha, oradan. Aa.
Aha. Kazanan S C P P C S. Biz miyiz yani, anlamadım.
Biz değiliz ki Anıl ve yoksa Anıl ve Gözlükleri yazardı orada.
Biz değil miyiz? Bir sonraki mini, mini oyun beş saniye içinde başlayacak. <laughs> Bu ne, düşme sakın.
Ne?
Platform tehlikesi.
Oo.
Platformdan mı düşmeyeceksin acaba?
Bilmiyorum ki. Amacını da alta yazsa şaşır, şaşarım valla.
Bekleyelim bakalım şimdi ne gelecek.
Bu da hep ben, ben günlüküm. Üstümde günlük yazıyor. O savaşçı. Ne yapacağız acaba?
Bilmem.
Galiba bunlar değmeyecek.
Ne diyor? üç saniye içinde platform konuşacak. Yanma. Yanmayacaksın ha Anıl. Yanmamaya çalışacaksın.
Şunlara değmeyeceğiz.
Yanmamaya çalış. Sen neredesin? Ben seni bile görmüyorum. Şu yeşilli sen misin?
Buradayım. Evet. Hatta sezon. Ay anne.
Aha.
Öldüm ya.
Aha gittin ha.
Ama ben değmemiştim. Bu
Değdim, ben gördüm kolunun değdiğini.
Yo, ben görmedim hiçbir şey. Ben de burada geziyorum.
Niye? Buldum bahçeyi, takılıyor musun boş boş?
Oo.
İtici penguenler. Penguenlerden mi kaçacağız acaba?
Bilmiyorum.
Bekliyoruz.
Bekliyorum.
Bekleyelim.
Bekleyelim. Dın dın. Sen şuna git.
Aha.
Bu ne ya? Aa, buradan mı kontrol ediyor?
Bir penguen izdihamı altı saniye içinde başlayacak. İtilmekten kaç. Ha, penguenlerden kaçacak mısın? Bir sürü penguen gelecekmiş bir anda. Yakınlaşamıyor musun?
Böyle anne.
Aha, penguenler geliyor.
Anne.
Sen neredesin?
Buradayım. Şu.
Ha, şu sen misin? En baş. Aha.
Anne.
Kardeş dikkat et. Dikkat et.
Anne. Ben proyum.
Bunda yakınlaşılmıyor mu?
Pro.
Ben anlamadım.
Yo, böyle oynayacağım.
Oo, dev penguen geldi.
Anne. Kork.
Oğlum baban yanında anne diyor.
<laughs>
Aha, aha vur.
Ölmek istemiyorum.
Kaç. Hadi kurtuldun mu?
Ölmek istemiyorum hayatta.
Köşeye sıkışma ortaya. Köşeye sıkışma.
Ay. Hayır.
Aha.
Azın. Ah.
Oo, az bir şey gidiyordu ne Anıl. Bir tane daha dokundu sana.
Ama ay.
Oha.
Galiba şuraya şuraya gitmemi.
Aha. He, evet evet. Kaçır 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 kaçır.
Pen, şu penguenler bizi buraya ittiriyor.
Penguen evet.
Ay.
En köşeye gel ha.
Tamam.
Herkes gitti, bir tek sen mi kaldın? Anıl on saniye.
Bir on saniye dayanırım ben. Çünkü ben Anıl'ım.
Anıl dokuz.
Sekiz.
yedi, beş.
Çok
Kardeş. Ah, kazandın ha.
Bazı diğerleri de varmış be.
Evet. Anıl ve gözlükleri kazananlar arasında.
Oo. Pa param yirmi olmuş.
Şimdi paran yirmi oldu.
Gün, ben günlüküm.
Günlük ne ya? Niye bu ismi, ismi yazılmıyor mu bunun, anlamadım ben.
Yo, şuradan parayla alabiliyoruz.
Ha. Ama neyse boşver.
Sonra savaşçı oluyoruz. Bakalım ne gelmiş. Aa, halka dalgıcı.
Halka dalgıcı.
Hmm.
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 Hmm. O ne biçim tip?
Öyle işte. Ne şey.
Senin gamzen var mı Anıl?
Gamze mi?
Hı hı.
Ne yapacağız? Aa, yukarıda ben varım.
sekiz saniye içinde görünecek olabildiğince fazla yüz. Yüzecekmişsin. Hmm. Yüz bakalım.
Yüzüyorum valla.
Yüz bakalım. Oo, elli altı saniye içinde görünmez olacak olabildiğince fazla yüz.
Aa, şundan geçtim ben bir tane. Ay.
Halkalardan geçmeye mi çalışıyoruz?
Bilmiyorum ki, onlardan geçiyorum. Geç. Burada bir de engeller, balıklar da var.
Oo, köpek balıkları da var ha Anıl.
Anne.
Gene anne diyor ya.
<laughs> Babası yanında anne diyor.
Çocuğa bak ya. Hiç. Sen beş tane halkadan geçtin galiba şu an. beş tane halka. Aha bu ne? Oo, bunlar on üçlü.
O altı.
O sarılar üçlü. üç puan.
O hızlandı galiba.
Evet.
Hızlandı biraz.
Geç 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 geç.
Sarıdan geçemedim. Aa, bundan da geçemedim.
on beş halka oldun.
Aa, var. Aa,
on dokuz, yirmi iki. Hadi son on saniye, on beş saniye.
dayanacağım.
Dayan gitsin. Bir şeylere çarpma sakın.
Şunlara, şunlara gidiyorum ben. Halka.
yirmi beş halka oldun kanka. yirmi sekiz.
Herkes hayatta yani. Kolaydı bu tur.
Evet. Bence de.
Bence de.
Yo, kazananlar sen yoksun kazananlar arasında. Daha fazla alan mı acaba kazandı?
Oh. Evet. Galiba öyle.
Neyse. Hadi son bir oyun, tamam mı?
Tamam. Bak.
beş saniye içinde yeni oyun başlıyor.
Mini oyuncu adam bunun adı. Ha, uçurum kovası.
Uçurum kaosu.
Ben bunu sanki bir kere oynamıştım, uçurum kovasını.
Bekliyoruz sevgili seyirciler.
Ya ben uyuyorum sanırım.
Ve başladı.
Ah, başladı. Ne yapacağım?
Bloklar dokuz saniye içinde çıkmaya başlayacak ve geri çekilmeye başlayacak. Düşmemeye çalışacakmışsın.
Tamam.
Hmm. Haydi bakalım. Bir başlıyor. Bak o düşüyor. Bak oradan çekil. Ha.
Şimdi hem itiyor hem geri çekiliyor. Ha, ona doğru gel bak, o ileri geliyor.
O, o, o ileri geliyor.
Gördün mü? Evet, bunlardan çekileceksin.
O.
Şimdi ortadakinde bir şey olabilir. Aha. Olmadı.
Olmadı. Aa, onda oluyor. Anne.
Aha bu geliyor. Çekil ha. Son anda yırttın ha Anıl.
Yine anne dedim bu arada.
Evet, fark ettim.
Ne geçtim? Çıplak.
Şimdi
Bilmiyorum ki, bekliyorum. Aa, şundan geliyor.
bunda geliyor. Aha ondan da geliyor.
Aa, hayır.
Çekil çekil çekil.
Hayır. Ondan da geliyor.
Oo, en başa gel. Hadi be. Üç tane aynı anda gelince nasıl mecbur?
Hayır. Son bir tane daha.
E hadi son bir tane senin için.
Tamam. Elimde içeceklerim de var.
Çizgi çizme.
Çiz Ha, çizgilerin üstünden gideceğiz.
Allah Allah. He, anladım. Yamuk yumuk çizgi var. Sen de elinde kalemle onun üstünden geçeceksin öyle mi?
Evet.
Tamam. Işınlan bakalım.
Çadırım var burada.
Fark ettim. Aha ortaya gel. Dinliyor. Gelebiliyor musun?
Yok, o hareket etmiyor.
beş saniye içinde mi başlıyor?
Hı hı.
iki, bir, başla.
E niye oraya gitmiyor?
Bilmem.
W A S D mi?
Yo, aşağı doğru gel bakayım. Mouse'la gelebiliyor musun? Bak mouse'la geliyor, hareket ediyor musun? Oo, yarım yarım olsun. <laughs> Hadi.
Bu çok zormuş.
Çok mu zormuş?
<laughs>
İlk başta mouse'la gelseydi bak iyi, gene bile fena gitmedi sonradan. Mouse'la gidileceğini sonra da yarından öğrendik. Yarımken öğrendik. Ne yapalım? Üstteki adam da yamuk yumuk gidiyor zaten, merak etme. Küçük, büyük, büyük, küçük, küçük, dalga, malga, malga. Ulan ne yapıyorsun lan? <laughs>
O da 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 da.
Oo, Anıl kafayı. yüzde elli üç nokta bir çizgiler bitti. Sonuçlar alınıyor. Anıl sonuncu oluyor.
<laughs>
<laughs> Ama boş ver. Bence bitirelim. Yeter bu kadar.
Evet.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.